Emice.
Aleykümselam.
Nasılsın, iyi misin?
Allah razı olsun, sizi sormalı.
Biz de iyiyiz emice. Biraz buraları bize tanıtır mısın emice?
Burası Harmantepe Yaylası. Şehitler.
Evet emice.
Bak şu yukarıda mübarek şehitlerimiz var.
Evet gördüm amca.
Heh. Şehitlerimiz var. Ee, altmış üç yıldır bu dağlarda gezerim.
altmış üç yıldır. Kaç tane koyunun var şu an burada?
Şu anda dört yüz elli küsur koyunum var.
dört yüz elli tane koyunum var.
Evet. Benim değil yani, başkasının çobanlık ediyorum.
Anladım amca.
He.
Ne zaman şehire inecek bunlar?
Allah nasip ederse büyük kar yağdı bu. Böyle kolay kolay yok.
Büyük kar yağdı. Kaç ay burada kalıyorsunuz yılda?
Bu da yedi sekiz ayı buluyor.
yedi sekiz ayı buluyor. Kaç kişi duruyorsunuz burada?
İki.
İki kişi. Köpekleriniz en sadık dostlarınız burada onlar değil mi?
Onlar olmasa biz ne yaparız ya?
Değil mi emici?
Onlar bizim jandarma, onlar olmasa biz niye derim?
Doğru değilsin emici. Kar ne zaman yağar burada?
Karın zamanı gelmiyor diye bakma.
Ha, gecikti yani.
Bana yani eskiden eski, eski, eski bereketler kalktı. Bak eski bereketler kalktı.
Doğru değilsin emici.
Kışı kış olurdu, yazı yaz olurdu. Şimdi yazı kış oluyor, kışı yaz oluyor.
Anladım emici.
Yaratan Allah ne yaparsa öyle yapar.
Teşekkür ederiz emici. Seni fazla meşgul etmeyelim. Bize yolumuz uzun.
Olduğu güle güle Allah'a emanet olun, yolunuz açık olsun.
Kendine iyi bak. Hayırlı günler emici.
Sağ olun, Allah'ım yolunuz açık olsun.
Sağ ol. Sağ ol emici.
Allah'a emanet olun kardeşim. Güle güle.
Hadi görüşürüz. Sağ ol.
Sağ olun.